Arkadaşlar bir diğer konu da şu. Şimdi bu karar sesini soran arkadaşımız şey diyor, yani elimize o zaman diyor Si neyi aldığımızda diyor La'daki dizilim olmayacağı için diyor onun notalarını nasıl anlayacağız? İşte mesela rast perdesini nereden bulacağız falan gibi bir soru sormuş. Şimdi arkadaşlar bizim neyler biliyorsunuz. İşte büyük La'dan başlıyor. Küçük Si'ye kadar ses ses neylerimiz var. İşte fa diyezi var, re diyezi var. Ne bileyim do diyezi var. İşte si si la'sı. Böyle bir takım set halinde biz neyi taşıyoruz yanımızda sahne yapanlar. Bunun nedeni de şu. Ney enstrümanında transpoze yapma şansımız diğer enstrümanlara göre daha zor olduğu için bizim neyimize bir güzellik yapmışlar. Her sesin kendi neyini yapmışlar. Atıyorum solist Si okuyacağım dediği zaman Si neyi elimize alıyoruz. Mi okuyacağım dediğinde mi. Transpoze ile uğraşmıyoruz yani arkadaşlar. Transpozenin ne olduğunu herhalde biliyorsunuzdur. İşte mesela bağlama çalanlar olsun, keman çalanlar olsun. Yani devamlı her kararın kemanı bağlaması olmadıkları için transpoze çalarlar. Yani mi çalacaklarsa işte mi perdesinde çalarlar. İşte fa çalacaklarsa aşağı inip fa perdesinde çalarlar falan fistan. O şekilde transpoze yaparlar karar sesi üzerinde. Şimdi biz de neyi değiştirdiğimizde aslında hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Neyin sesi karar sesi dışında perdelerde tamam tuner'ın gösterdiği sesler değişiyor ama biz aynı pozisyonda çaldığımız için şarkıyı bir şey değişmiyor. Mesela Si kararlı neyimle bir tane şarkı çalayım. Parmaklarıma bakın. Mesela Hasretin Yandı Gönlümün başını yaptım. Pozisyonumu görmüşsünüzdür. Şimdi R kararlı neyi elime alıyorum. Bu da R kararlı neyim. Yine aynı şarkıyı çalacağım. Gördüğünüz gibi pozisyon olarak hiçbir şey değişmedi. Yani bu benim kafamı karıştıracak bir şey değil. Sadece ben ne yaptım? Si yerine R kararlı çaldım şarkıyı. Yani işte sanatçı Si değil de R okuyacağım dedi. R neyimi elime aldım. Transpoze ile falan uğraşmadım. Direkt şarkıyı R karara çekmiş oldum. Bu da bizim enstrümanımızın güzelliği. Yani transpoze ile uğraşmıyoruz. O yüzden kafanızı karıştıracak bir şey yok. Akort cihazını üflediğin zaman tabi bu pozisyondaki perdelerden gelen sesle yani tuner'ın vereceği seslerle Si neyde bu pozisyonda gelecek sesler tuner'da aynı gözükmeyecek arkadaşlar. O kafanızı karıştırmasın.